Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçebilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi yine bir tasarım modelimle geldim. Bu sefer arasına şöyle şu küçük bir dağ ekledim. Önceleri tek böyleydi. Şimdi biraz değiştirdim. Arasına bu şekilde bir dağ ekleyerek yaptım arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Şimdi arasını kaç vermişim ben? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tığ battı boşluğu vermişim. bir, iki, üç, dört, beş. Tığ battılarınız çok genişse arkadaşlar, şurada yapacağım işlemi tığ battı boşluğu bırakmadan yapabilirsiniz. Bu küçük tığ battı bayağı bunun dibi. Yani şöyle başına iki alıyorum. Sizinkisi büyükse hemen yanındaki tığ battıya girin. Benimki gibi çok küçükse bir tığ battı bırakıp ikinciye girin. Başına iki kez aldım, girdim. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Burada öncelikle bu da daha iyi yapacağız arayı. üç zincir, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. beş zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. altıncıyı yuvada sabitledim. on dört adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Yuvaya girip kapatıyorum. Dibindeki tığ battıma sık iğne ile giriyorum. Tığ battılarınız büyükse iki tane boşluk bırakın. Benimkisi küçük, üç tane bırakıyorum. Yani iki zincir çekip yanda kapattım, bu bir. iki zincir çekip yanda kapattım, bu iki. Sizinkileri genişse bu şekilde iki tane bırakın. Ben iki zincir çekip yanda kapatarak üç tane bıraktım. Başına iki alıyorum yine. Bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkış yaptım. yedi adet zincir çekiyorum.
Dönüş yapıyorum. Buradaki on dört adet zincirimin ortasına girip çok sıkı olmadan kapatıyorum burayı. Çünkü tepesine de yaprak yapacağız. üç zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bunun dibindeki o boşluğa giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım. Girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. İkişer, ikişer alıp çıkış yaptım. Yaprağımızın boyutu bu kadar. beş adet zincir çekiyorum. beş adet zincirimi son trabzan arası girip kapattım. beş tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı bu dibine batıyorum yine. yedi adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Böylelikle aşağı inmiş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi bu tarafa da yaprak yapıyorum. üç adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim, iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başına üç kez alıp girdim. İkişer ikişer çekiyorum. beş adet zincir. Son trabzan arası girip kapattım. beş sık iğnesi. altıncıyı dibindeki yuvada kapattım. Dibindeki tığ battıya sık iğne ile giriş yaptım. Yine altı tane tığ battı boşluğu veriyorum. Sizler ilk aranızı kaç vermişseniz o şekilde devam edin. üç, iki zincir çekip yanda kapatıyorum. dört, iki adet zincir çekip yanda kapatıyorum. beş, iki adet zincir çekip yanda kapatıyorum. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başına iki alıyorum. Bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer çekiyorum. üç adet zincir. Başına bir aldım. Bu boşluğa girdim. Yine yaprak yapıyorum burada. Başına iki alıp girdim. İkişer ikişer çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, iki çektim. Son kez başına üç kez aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. Alt, beş adet zincir. Bu son trabzan arasına girip kapattım. beş tane de sık iğnesi yaptım. iki, üç, dört, beş. İpim düşecek.
Dibindeki yuvaya altıncı sık iğnemi girip sabitledim. on dört adet zincir. on, on bir, on iki, on üç ve on dört girdim, kapattım. Dibindeki tığ battıma girdim. üç tane ara veriyorum. Dediğim gibi sizinkiler çok genişse üç değil iki verin burada. iki zincir çekip yanda kapattım. iki zincir çekip yanda kapattım. üç tane aramı verdim. Başına iki aldım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Burada yedi adet zincir çekiyorum. on dördün yarısı yani. Dönüş yapıyorum. Bu araya girip kapattım. Yine yedi adet zincir çektim. Dönüş yaptım. Dibine batıp kapattım. Tekrar yedi adet zincir. Yuvaya girip sabitledim. Buraya da çiçeğimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi yine yaprağımı yapıyorum. üç zincir, başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez alıp girdim. İkişer ikişer çektim. beş zincir çektim. Son trabzan arası girip kapatıp beş tane de sıkı iğne yaparak son trabzanıma dibindeki yuvama girdim. altıncı sık iğnemi dibindeki tığ battıya giriyorum. Şimdi ben altı tane aramı veriyorum yine. iki zincir çekip yanda kapatıyorum. İkinci aram. iki zincir çekip yanda kapattım. Üçüncü aram. Dördüncü aram. Beşinci aram ve altıncı aram. Yine başına iki kez alıp yuvamı yapacağım. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir dağlı, bir motifli. Bakın motifli arasını veriyoruz, dağlı, küçük dağ. Burası motifli, yine dağ yapacağım. İsterseniz şunu hiç yapmadan direkt hep bu şekilde de yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi şu rengi yapmışım değil mi? <laughs> İkisi de benziyor. Bir açık bir koyu tonları kullandım. Şimdi koyu tonumu alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Burada yuva yapmıştık ya yedi zincirli. Buraya giriyorum düz yüzümden. Kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Girdim yuvama, kapattım. Bu birinci. altı kez on zincir çekip kapatacağım. Bu birinci. Bu işlem altı kez. altı kez on zincir kapattım. iki, dört, altı. Şimdi dört zincir çekip başına iki alıp yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Bu araya giriyorum, ilk yaptım. iki iki çıktım trabzana bir sık iğnesi ile. on iki adet zincir. Şimdi bir tane bırakıyorum arada. İkinciye girip kapatıyorum on iki adet zincirimi. on iki adet zincir, bir bırakıyorum, ikinciye girip kapatıyorum. Son kez on iki adet zincir. Bir bırakıp ikinciye girip kapattım. iki zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi bu on iki adet zincirime girip iki adet zincirimi kapattım. bir, iki zincir çektim, kapattım. iki, iki adet zincir çektim, kapattım. üç, dört, iki adet zincir kapatıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dokuz da olur arkadaşlar. on kez yaptım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir çekip kapatıyorum yine. Burada ne yapmış isem bütün yuvalara aynı işlemi yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemi aynı tekrar ederek buradaki yuvaları doldurdum. Modelimiz de bu şekilde ortaya çıktı. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bence gayet güzel, şık bir model oldu. İsterseniz şu aradaki dağları yapmayabilir, hepsini böyle yapabilirsiniz yani. Hiç dağ koymadan, ama bence arası da gayet güzel, uyumlu oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.